Herkese merhabalar. 48 saatlik ortalamalarda Amerikan borsası yürümedi arkadaşlar. Çin'den de kuvvetli enflasyon rakamları dolu dizgin gelirken Japonya'da kredi kartı harcamaları arşı aşmış seviyede. Fiyatlar yukarı gidiyor. Dünyada globalist bir enflasyonist süreç var. Birleşik Devletler'de Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın hemen ardından bir faiz indirimi kendim beklemekteyim. Bu yıl Amerikan Merkez Bankası'ndan minimumda iki faiz indirimiyle beraber küresel bir resesyonun yaşanacağı taraf bende ağır basıyor. Zaten iki günlük hareketlenmelerde Amerikan borsalarındaki aşağı yönlü hareketler, Amerika'nın en büyük tahvil yönlü alıcısı Japonya'da Nikkei'de de %1'in üstünde kapanışla sonuçlandı. Çin keza enflasyon sürecinin içerisinde. Çin batık olan bu inşaat muhabbetlerini toparlamak için parasal bir genişlemeye giderken kuzeyden güneye, doğudan batıya her yer enflasyon dalgası ile sarsılacak. Amerikan Merkez Bankası çaresiz, eli mahkum bir faiz indirimine mecbur gidecek. Çok ciddi batık banka haberleri geliyor. Gerçekleşmiş ve gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel olan banka batıklarının, gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel olan banka batıklarının büyük bankaları sirayet etmemesi için bir aylık gecikmeyle de olsa Temmuz ayında bana göre bir faiz indirimi yapacak. Amerika'da borsalarda son 48 saatlik hareketler ons gümüş 7 yıllık taraftan baktığımızda Birleşik Devletler'deki 7 yıllık faizlerdeki oynaklıklarla paralel seyrediyor ve bana göre kaosu fiyatlıyor. Gümüş şu an itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'nde yönünü düşük kur, yüksek ons fiyatlarına bağlı olarak hareketli ortalamalarda çok güzel yerlere gideceğini sinyalini verirken ons tarafında hafiften aşağı yönlü düşüşler sadece alım fırsatı doğurabilir. 30 doların tekrar altına saatliklerde gelse bile, çünkü 30 doların üstünde kapattı, hemen üstünde kapattı. 29 dolarlar gelebilir ons tarafında. Fakat iç piyasada takip ettiğimiz ağırlıklı fiziki piyasalarda gramı 35-36 lira seviyelerinde, daha da yukarıdan alınabiliyor. 33-34 lira kadar geri çekilebilir. Ekrandan işlem yapanlar için 30 liranın altında kalıcı bir rakam dolar kurunun 29.50 seviyelerine geri çekilmesiyle olur. Ons gümüşteki rasyoya bağlı 80'in altına düşmüş olan şu hareket gram altında yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilir. Arkadaşlar, şu anda globalde bir bana göre kaos fiyatlaması var. Bu kaos fiyatlaması tamamen normalleşme yönünde hareket eden Türkiye borsa sistemini de orta vadede sıkıntılara sokabilir. Kısa vadeli olarak borsada ben yukarı yönlü hareketlerin kademeli bir şekilde devam edeceğini öngörüyorum. Ağustos ayından sonra globalde Amerika'nın faiz indirimlerinin hemen ardından aşağı yönlü hareketten ben de bence nasibini alacağını da öngörüyorum. Kısa ve ani kararlar.
Bir anda sert yukarı yönde hareket eden hiçbir şeye atlanmaz. Bunlar yerlerdeyken, düşerken, sürünürken alınır ve yatılır. Ne anlattıysak onu yaşıyoruz. Ne alıyorsak onu anlatıyoruz. Yıl için, yıl sonuna doğru son çeyrekte başta Amerikan dolarında iç piyasada onun da desteğiyle gram gümüşte çok yüksek rakamlar bekliyorum. Gram altında 3300 ve üstünde rakamlar bekliyorum. Amerikan dolarında 48-50 bölgelerinde minimum rakamlar bekliyorum. Birleşik Devletler'de faizlerin indirimine bağlı olarak borsada olası bir çöküş senaryosunda Türkiye Cumhuriyeti'nde de bir borsa aşağı yönlü rallisi bekliyorum. Ama şu anda beklemiyorum. Borsa için 11.000, 11.000, 11.200 bölgelerine kadar bir sıkıntı görmüyorum. Dün 30 dakikaya yakın bir video attık. Düzenli olarak size öngörülerimi paylaşıyorum. Ben de keyif alıyorum. Bir aile olduk. Her gün sayılarımız artıyor. Fikir ve düşünceler bana ait olmakla beraber yapmaya çalıştığım tek şey doğru gördüğüm neyse onu anlatmak. Var olun, sağlıcakla kalın. Yarın şöyle bir 20 dakikalık bir video ile tekrar karşınızda olacağım. Şu an için her şey iyi görünüyor. Görüşmek dileğiyle.